Sevgili arkadaşlarım merhabalar. Ee, bugünkü videomuzun konusu atmosfer, atmosferin özellikleri konusu. Bugün bunun çekimini yapacağız. Hiç vakit kaybetmeyeden başlayalım. Evet arkadaşlar, atmosfer neydi hatırlayalım. Dünyayı saran ve çeşitli gazlardan oluşan tabakamız atmosferdi. Hatırlayalım bunu. Hava olayı nedir sevgili arkadaşlar? Herhangi bir alanda belirli zaman diliminde gerçekleşen rüzgar, nem, yağış gibi koşullara sevgili arkadaşlar hava olayı diyoruz. Meteoroloji atmosferde meydana gelen hava olaylarının oluşumunu, gelişimini ve değişimini inceleyen bilim dalıdır. Meteoroloji ile ilgilenen bilim insanlarına ise meteorolog denir sevgili gençler. Klimatoloji eşittir iklim bilgisi. Sevgili arkadaşlar, atmosferde meydana gelen hava olayları ile yeryüzünde görülen iklim tiplerini inceleyen bilim dalına klimatoloji denir. Peki bu bilimle ilgilenen ise ilgilenen bilim insanına ise sevgili arkadaşlar klimatolog denir. Aynı zamanda klimatoloji fiziki coğrafyanın alt dalıdır. Peki atmosfer nedir sorusundan başlayalım. Atmosfer dünyayı saran ve çeşitli gazlardan oluşan tabakadır. Bu tabakadaki gazların oranına baktığımızda azot yüzde yetmiş sekiz, oksijen yüzde yirmi bir ve yüzde bir ise diğer gazlar. Yani su buharı, karbondioksit gibi gazlar diğer gazlar grubunda yer almaktadır. Evet, atmosferin etkileri nelerdir? Bu oldukça önemli bir bilgi. Buna dikkat edelim. Atmosferin etkileri, dünyanın atmosferi olduğu için bir takım durumlar ortaya çıkmış. Dünyanın aşırı ısınmasını ve soğumasını ne yapar? Engeller. Eğer atmosfer olmasaydı dünya gündüz aşırı sıcak, gece ise aşırı soğuk olurdu. Ne yapıyor? Isıyı dengeliyor. Atmosferin bir etkisi bu. Canlılar için uygun yaşam ortamı sağlar. Sevgili gençler, eğer atmosfer olmasaydı yaşam olmazdı. Yaşamın ortaya çıkmasındaki ana faktör atmosferin olması. Güneş ışığını dağıtarak gölgede kalan yerlerin hem aydınlanmasını sağlar hem ısınmasını sağlar. Mesela ayın atmosferi olmadığı için gölgede kalan yerler hem soğuktur sevgili arkadaşlar hem de karanlıktır. Çünkü ışığı yansıtacak bir şey yok. Aynı zamanda dünyayı neylerden korur sevgili gençler? Dünyayı meteorlardan korur. Yani gök taşlarından korur. Hatta gök taşları parçalanarak toz şeklinde, bazen de irili taşlar şeklinde yeryüzüne iner. Güneşten gelen ultraviyole yani zararlı ışınları süzer. Eğer atmosfer olmasaydı zararlı ışınlar doğrudan yeryüzüne inmiş olacaktı. Hava olaylarının görülmesini sağlar. Hava olaylarının görülmesini sağlayan katmanımızı da hatırlatalım. Troposfer katmanıdır. Güneşten gelen zararlı ışınları tutan katmanımız ozon tabakasıdır. Dünyayı meteorlardan koruyan katmanımız mezosferdir gençler. Mezosfer. Bunlara dikkat.
Yeryüzünün şekillenmesine etkili olan dış kuvvetleri, yani akarsu, sel suları, buzullar, rüzgar gibi dış kuvvetlerin oluşmasını sağlar. Eğer atmosfer olmasaydı dış kuvvetler de olmayacaktı ve aynı zamanda gökyüzünün mavi görünmesine olanak sağlar. Sevgili gençler, atmosferin katmanlarını inceleyelim. İlk katmanımız troposfer. Şimdi sıcaklıklarına göre atmosfer katmanlarının sıralaması sevgili arkadaşlarım. Atmosferin en alt katmanı hangisidir? Troposfer. Öncelikle şekil üzerinden konuşalım, ondan sonra maddelere bakalım. Troposfer denince sevgili gençler aklınıza iklim olayları gelecek. Yani iklim olaylarının gerçekleştiği katmanımız hangisiydi? Troposfer. Su buharının tamamı burada. Bu nedenle iklim olayları burada gerçekleşir ve troposferden yükseldikçe her yüz metrede sıcaklık sıfır nokta beş santigrat derece azalmaktadır. Onun bir üstündeki katmanımız stratosfer. Stratosfer aynı zamanda neyi barındırıyor? Ozon tabakasını barındırıyor. Ozon tabakasının görevi yeryüzüne ulaşan, yani ulaşmaya çalışan ultraviyole ışınları süzen katmandır. Mezosfer meteorların parçalandığı katmandır. Termosfer en sıcak katman, egzosfer ise en dış katman ve yoğunluğu en az olan katmandır. Evet, şimdi troposferin özelliklerini buradan bakalım sevgili arkadaşlarım. Troposferin özelliklerinden ilki atmosferin en alt katmanıdır. Bu nedenle yer çekiminden çok etkileniyor. Ortalama kalınlığı on iki kilometredir. Yalnız ekvatorda daha kalın, kutuplarda daha ince. Bunun en büyük nedeni sıcaklıktır. Sıcaklıktan dolayı tekrarlıyorum. Ekvatorda troposferin kalınlığı fazla çünkü ısınan hava genleşir, soğuyan hava büzüşür. Kutuplarda kalınlık azken ekvatorda kalınlık fazla. Onun birden fazla nedeni var. Bir nedeni yer çekimi, diğer nedeni dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüş hızı. Atmosferi oluşturan gazların yaklaşık yüzde sekseni bu katmandadır. Yani yoğunluğu en fazla olan katmandır dedik sevgili gençler. Onun da nedeni yer çekimi. Su buharının tamamı bu katmandadır. Tekrarlıyorum. Su buharının tamamı bu katmandadır. Bu katmandan yukarıya doğru çıkıldıkça sıcaklık ne olur? Azalır. Kaç metrede ne kadar? yüz metrede sıfır nokta beş santigrat derece sıcaklık azalır. Peki bunun nedeni nedir? Çünkü bunun nedeni şu sevgili arkadaşlar. Troposfer yerden yansıyan ışınlarla ısınır. Bu nedenle yerden yükseldikçe sıcaklık azalır. Hatta bunun kanıtı zirvelerde kar örtüsü var. Yükselen hava soğur, yağış getirir.
Bir dağ yamacı boyunca yükseldiğimizde bitki örtüsü değişir. Bunlar troposferden yükseldikçe sıcaklığın azaldığına kanıtlar. Stratosfer nedir? Stratosfer troposferin üst kısmından itibaren yirmi beş otuz kilometreye kadar çıkar. Su buharı olmadığından burada sevgili arkadaşlar dikey yönlü hava hareketleri görülmez. Sadece yatay yönlü hava hareketleri var. Yükseldikçe yine bu katmanda sıcaklık azalır. Jet uçakları bu katmanda yol alır. Ultraviyole ışınlar, yani mor ötesi ışınları tutan ozon tabakası bu katmanda yer almaktadır. Mezosfer katmanının en önemli özelliğini söylüyorum. Göktaşlarının yanıp parçalandığı katmandır sevgili arkadaşlar. Tekrarlıyorum. Meteorları parçalayan katman mezosfer. Mezosfer, meteor. Stratosferin üst sınırından başlayarak seksen kilometreye kadar devam eder. Bu katmandan yukarıya doğru çıkıldıkça yine sıcaklık azalır. Gök taşlarını parçalayan katman dedik. Termosfer, kutup ışıkları bu katmanda oluşur. Yani auroralar, aurora borealisler bu katmanda gazların seyrek olduğu bir katmandır. Sevgili arkadaşlar, gazlar iyonlar şeklindedir. Bu nedenle yüksek sıcaklıkta bir katmandır. Yani şöyle ifade edebiliriz. Gazlar iyonlara ayrılmış olması, güneşten gelen radyasyonu emmesi sonucunda yüksek sıcaklığa sahip bir katmandır. Egzosfer katmanı, bu arada radyo dalgaları bu, bu katmanda e, gerçekleşiyor sevgili arkadaşlar. Bu katmandan yansıtılıyor. Termosfer diğer bir adı iyonosferdir. Buna da gaz yoğunluğundan verilen addır iyonosfer katmanı. Egzosfer atmosferin en dış katmanıdır. Yer çekimi azdır. Yer çekimi az olduğu için burada gazların yoğunluğu genellikle azdır. Sınırı yaklaşık olarak on bin kilometreye kadar çıkabilmektedir. Hava sıcaklığı ve sıcaklığın ölçülmesi. Sıcaklık nedir? Önce onun tanımını verelim. Bir maddeyi oluşturan taneciklerden birinin ortalama kinetik enerjisini ifade eden değerdir. Sıcaklık bir enerji değildir sevgili arkadaşlar. Termometre ile ölçülür, Celsius ile ifade edilir. Yani santigrat derece ile ifade edilir. Isıya bakalım. Isı, <clears throat> maddenin sahip olduğu potansiyel enerjiye ısı denir. Bu enerjinin dışa yansıması ise sıcaklık olarak ifade edilmektedir sevgili gençler. Arkadaşlar sıcaklık nasıl ölçülür ifadesine baktığımızda yerden yaklaşık iki metre yükseklikte güneş görmeyen beyaz kutular içine yerleştirilmiş termometre ile ölçülür. Sıcaklık ölçümü bu şekilde gerçekleşiyor. Evet, güneşten gelen enerjinin dağılışına bakalım sevgili arkadaşlar. Güneşten gelen enerji yüzde yüz ve gelen enerjinin yüzde on dokuzu atmosfer ve bulutlar tarafından tutulur. yüzde elli biri yeryüzü tarafından tutulur. yüzde altısı atmosferden yansır. yüzde yirmisi bulutlardan yansır. Sevgili arkadaşlar yüzde dördü ise Yeryüzünden yansır. Güneşin, güneşten gelen radyasyonun genel dağılışı bu şekildedir sevgili arkadaşlar. Toparlayalım. Atmosferden ve bulutlardan yansıyan on dokuz, yeryüzü tarafından tutulan elli bir, atmosferden yansıyan altı, bulutlardan yansıyan yirmi ve yer yüzeyinden yansıyan dörttür. Peki hemen bir örnek sorumuz var. Örnek sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi atmosferin etkileri arasında gösterilemez? Atmosferin etkisi değildir. Sorumuz bu. Güneşten gelen zararlı ışınların tutulması. Bu sevgili arkadaşlar atmosferin bir etkisi. Hatta e, ozon tabakası bunu sağlıyordu. Meteorların yanıp parçalanarak yeryüzüne inmesi. Bu da yine atmosferin bir etkisi. Bunu mezosfer sağlıyordu, hatırlayalım. Mezosfer, güneşten gelen zararlı ışınları, ozon tabakası, aşırı ısınma ve soğumanın gerçekleşmemesi. Bütün atmosfer için bu e, etki söz konusu. Yani atmosferin genel bir etkisi sevgili arkadaşlar. Yazların sıcak, kışların soğuk geçmesinin nedeni yaz ve kış. Bunun nedeni nedir? Bunun nedeni eksen eğikliğidir. Eğikliği ve yıllık harekettir. Yıllık hareket. İklim olaylarının gerçekleşmesi, evet bu da atmosferde bulunan su buharıyla ilgilidir. Eğer su buharı olmasaydı böyle bir durum gerçekleşmezdi. İklim olayları atmosferin hangi katmanında gerçekleşiyor? Troposfer katmanında gerçekleşir. Bir sonraki sorumuza bakalım. Su buharının tamamı bu katmandadır. Evet, bu nedenle iklim olayları bu katmanda gerçekleşir. Yer çekiminden dolayı gazların yoğunluğunun en fazla olduğu katmandır. Burada özellikleri verilen atmosfer katmanının sorusu. Peki bu hangi katmana aittir? Troposfer katmanına aittir. Cevabımız A'dır. Evet arkadaşlar, böylelikle atmosferin katmanlarını tamamlamış olduk. Bir sonraki videomuzda iklimin elemanlarından olan sıcaklık konusunu inceleyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.